Orhan Gazi, babası Osman Gazi'den 16.000 kilometre kare olarak aldığı devleti oğlu 1. Murat'a 95.000 kilometre kare olarak bırakmıştır. Orhan Bey 1281 senesinde Söğüt'te dünyaya geldi. Çocukluğu ve gençliği hakkında fazla bilgi olmayan Orhan Bey, babası Osman Gazi'nin vefatı üzerine ulema ve hanedan mensuplarının yaptığı toplantıda askeri başarılarından dolayı padişahlığa getirildi. Başta kardeşi Alaaddin Bey'in padişah olmasını isteyen Orhan Bey, kardeşinin kabul etmemesi üzerine tahta gelmiştir. Orhan Gazi'nin hükümdar olduktan sonraki ilk seneleri Anadolu üzerine yaptığı akınlar ve fetihler ile geçmiştir. Beyliği sırasında bütün diğer Anadolu beylikleri gibi İran'da kurulu İlhanlılar metbu sayılıp yıllık vergi ödemekte devam etmiştir. Diğer yandan da Bizans topraklarına yönelik akınlar ve fetihler Osmanlı Beyliği'ni daha da güçlendirmiştir. Videomuzu beğendiyseniz bu tür videoların devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone ol butonuna birkaç tane geçirmeyi, aynı zamanda görüşlerinizi bize yorumlarda bildirmeyi unutmayın. Osmanlı'nın Marmara Denizi sınırlarına ulaşması Orhan Gazi'nin 1321 senesinde Mudanya'yı fethetmesiyle gerçekleşmiştir. 1323 senesinde Gebze'de kendi adına cami yaptıran Orhan Gazi'nin 1326'daki hedefi ise Bursa olmuştur. Önce Orhaneli Kalesi'ni almış, sonra Bursa Hisarı'nı kuşatma maksadıyla Pınarbaşı civarında karargah kurmuştur. Bu sıralarda Abdullah Mihal'in Gazi başarılı diplomatik görüşleri sebebiyle Evrenos Kalesi savaşsız teslim edilmiştir. Bazı bulgu ve belgeler Bursa'nın fethinin 6 Nisan 1326'da gerçekleştiğini zikretmektedir. Orhan Gazi'nin ilk meydan savaşı Mayıs 1329'da Bizans İmparatoru 3. Andronikos ve yakın danışmanı sonra imparator olan Yannis Kantakuzenos 2000 paralı asker takviyeli bir Bizans ordusu ile Kocaeli'ne ilerlemiş, İzmit kuşatması yapan Orhan Gazi ise ivedi yürüyüşüyle Darıca üzerinden gelmiş, Bizans ve Osmanlı orduları 11 Haziran 1329'da Maltepe Savaşı'na girmişlerdir. Bu savaşın sonucu ise Mutlak Devleti Aliye Zaferi'dir. İznik'te imar faaliyetleri devam etmekteyken Kara Timurtaş Paşa Marmara'nın Gemlik Arnavutluk kıyıları Osmanlı sınırına katmıştır.
Sonraları Klasik Roma İmparatorluğu'nun başkentliğini yapmış ve 6 yıldır Osmanlı ablukası altında bulunan İzmit 1337 senesinde Bizans tarafından savunulmaz duruma gelmiş, son Bizans valisi Prens Marika tarafından terk edilmiştir. Bu durum sonucu İzmit Osmanlı orduları tarafından fethedilip yönetimi Süleyman Paşa'ya verilmiştir. Bunun üzerine 3. Andronikos 1333 senesinde Osmanlı hükümdarı Orhan Gazi'ye bir barış anlaşması teklif etmiş ve yıllık 12.000 Bizans altını haraç karşılığında Bitanya'da Bizans elinde kalmış olan arazilere Osmanlıların hücum etmemesini teklif etmiştir. Böylece Orhan Bey'in Anadolu'da küffardan fethedeceği önemli bir yer kalmamıştır. Orhan Gazi'nin bu başarısı sonrası Anadolu'da fethetmesi gereken bir gayrimüslim toprağı kalmayınca 1340'lı yıllarda beyliğini yeni bir strateji gereği komşu Türkmen beyliklerinin fethine yöneltmiştir. Karesi Beyliği'ndeki hükümdarlık kavgasında arayı bulmak amacıyla önce 1342 senesinde Ulubat, Karaçevey ve Kırmaslı kalelerini fethetmiştir. Sonrasında ise önemli bir askeri kuvvetle 1345 senesinde Karesi seferine çıkmıştır. Böylelikle Karesi Beyliği'ne ait geniş topraklar ve Balıkesir, Manyas, Edinecik ve Erdek Orhan Gazi idaresine geçmiştir. Orhan Gazi bir iç isyan sonrası imparatorluk tahtına geçen 6. Yannis Kantakuzenos'la kurulan yakın ilişkiler münasebetiyle Bizans'a yardım etmeye başlamıştı. 1344 senesinde Selanik'teki vali Yannis durumlara hakim olamamış ve Bağnaz fanatikler olarak anılan bir parti tekrar idareyi eline almıştı. Sırp kralı 4. Stephen Dušan tekrar Bizans aleyhine dönmüş ve tüm Makedonya'yı istila etmek niyetiyle Seres Kalesi'ni kuşatma altına almıştı. Onun için 1345'in ilk aylarında 6. Yannis, Orhan Bey'le yakın ilişkiler kurmak için temaslara başlamıştır. Yakınlık kurmak maksadıyla Kantakuzenos biraz Türkçe öğrenmiş, iki hükümdar birbirleriyle yakın şahsi bağlantı kurmuşlar ve Orhan Bey'le şahsi görüşmeleri sırasında birbirinden güzel üç kızını da Orhan Bey'le tanıştırmıştır. İkinci kızı olan Theodora'yı Orhan Bey ile evlendirmek için anlaşmıştır. 1352 senesinde Yannis Kantakuzenos'un ortak imparator olan 5. Yannis ile arası açılmış ve 5. Yannis Edirne'de hüküm süren Matthaios Sırplarına yardım ile hücum edip şehrin idaresini eline almıştır. Buna karşılık 6. Yannis Kantakuzenos damadı Orhan Gazi'den askeri destek istemiştir. Orhan Gazi bunun üzerine komutanlığını oğlu Süleyman Paşa'nın yaptığı büyük bir Osmanlı Birliği'ni 6. Yannis emrine girmek üzere göndermiştir. Bu Osmanlı Birliği ile takviyeli Bizans ordusu, Bizans İmparatoru 6. Yannis Başkomutanlığı altında Edirne'ye yürüyüp bu şehri kurtarmıştır. Aynı Osmanlı Birliği birkaç ay sonra karışık Sırp Bulgar ordusu donmuş olan Meriç Nehri kıyılarına yenik düşmüştür. Orhan Gazi'nin fizik yapısı. Devlet-i Aliye'nin ikinci hükümdarı Orhan Gazi, tarih kaynaklarına göre mavi gözlü, sarışın, beyaz tenli, geniş göğüslü, iri yapılı bir insandı. Kulağında siyah bir ben vardı. Sık sık halkın arasına karışıp onların dertlerini dinlerdi. Davranışları dengeli ve kararlıydı. Daima tedbirli davranırdı. İyi, ahlaklı ve merhametli olarak bilinirdi. Osmanlı Hanedanı'nın en uzun ömürlü padişahı Orhan Gazi ömrünün son zamanlarında tahtı Şehzade Murad'a bırakmış, kendisi Bursa'ya geçmiştir. Vefat tarihi tarihçiler arasında ihtilaflıdır. Zaman tarihçisi olan Aşık Paşazade, Orhan Gazi'nin 1358 senesinde öldüğünü yazmaktadır. Orhan Gazi, Bursa'daki Gümüşlü Kümbet'te babasının türbesinde meftundur.